Hayat nedir anne? Bir oyun, bir masal değil. Kırıldı bak oyuncaklarım. Ömrüm gitti, sevdam bitti. İnan ben hiç büyümedim ki. Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsümü çok hırpaladım. Kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Sen beni göğsünde hep acılarla mı soğurdun anne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene. Doğurdun da beni neyle yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Sanki yollardan akan şu faydasız çamurdan. Sanki ıslanmaktım, üşümektim. Sanki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Oy, ben öleyim. Sen beni ne diye doğurdun anne? Hayat nedir anne? Bir oyun, bir masal değil. Kırıldı bak oyuncaklarım. Ömrüm gitti, sevdam bitti. İnan ben hiç büyümedim ki.